Merhabalar, yeni bir videomda hoş geldiniz. Yeni videoda tanıtım yapacağım sizlere. Yeni aldığım bir ürün Solingen'in El Rondosu. Bakalım nasıl bir ürünmüş. Tabi piyasada bu ürünü çok övüyorlar. Kaliteli olduğunu söyledikleri için ben de bu ürünü almaya karar kıldım. Sizlerle beraber hatta bir soğanınızı beraber soyalım dedik. İçinde 3 bıçaklı rendesi var. Şöyle bir aletimiz, içeriğinde ne varmış şöyle dışından bir okuyalım. Evet, döner bıçağı üçlü olduğunu söyledik. Geniş haznesine sahipmiş. Kaliteli ürün olduğunu, el basma aparatı, güvenlik kilidinin olduğunu, 3 bıçaklı olduğunu kutunun üzerine gösteriyor. Şimdi gelelim bu ürünü biz temizleyelim, bir yıkayalım. Daha sonra ürünü soğanla kıyalım, bir denemesini yapalım. Gerçekten de ürün böyle kaliteli mi? Onu size göstereceğim birazdan. Evet, biz ürünümüzü temizledik, güzelce sildik, parlattık. Ürünü şu anda sizlerle beraber takıp kurulum aşamasına geçelim. Dediğimiz gibi ilk önce 3 bıçağımızı buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra şurada bakın kirişken yerimiz var. Şöyle buraya yerleştiriyoruz. Bıçağımızın diğer aletini şu şekilde üzerine koyuyoruz. Efendim burada bir kilit yerimiz var. Şöyle şekilde bastığınız zaman, kilitlendiği zaman bu ürün, alet hiçbir şekilde çalışmıyor ve rafımıza güzelce koyuyoruz. Şimdi kaldırıyoruz bunu da, tekrar basıyoruz. Kilidimizi açıyoruz. Kullanma zamanına geldik. Şimdi ne yapalım efendim? İsterseniz bir soğan soyalım, doğrayalım. Hemen şuradan ben bir soğanımı alayım rafıyla beraber. Evet, bıçağımızı, soğanlarımı ben soydum. Şimdi bu parçayı şöyle ufak parçalar haline getirelim. Şu kadar fazla parçalamamıza gerek yok. İki yapalım. İsterseniz bakın şöyle kafasını aldım. Şunu da şu şekilde yapayım. Daha sonra ürünümüzü makinemizin içine koyalım. Bu şekilde. Şunları da alalım. Şu kafaları almamışız. Bu kafaları da alalım. Aslında hayatımızın en kolaylıklarından bir tanesi bu ürünlerdir. Elektrik yok. Elimizle basarak ne kadar kolay bir lık sağlayacağını şimdi göreceğiz. Evet, şöyle Ürünümüzü basa basa ufaltıyoruz. Evet, kameraya yanaştır hayatım. Şöyle bak. Bakın ne kadar olmuş. Bunu daha biz ufaltacağız. Gördüğünüz gibi iki tane büyük soğanımızı içine 4'e 5'e şakladıktan sonra büyük parçalar halinde olduğu zaman biraz zorluyor. Biraz ufaltırsanız size daha rahat şu şekilde basmasını, size daha kolay bastıracağını emin olabilirsiniz. Evet, buyurun. Yakından görün. Daha çok incetmek istiyoruz diyorsanız basın efendim. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Yorulma derdi yok. Elektrik sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi ufak ufak parçalar haline getiriyor. Evet. Şu şekilde. İstersen şöyle bıçakla beraber bir bakalım. Bakın. Şu içine bir tane kabuğu kalmış. Onu alalım. Şöyle. Buyurun. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Siz beğenmediniz mi? Beğendirmeniz. Eğer daha küçük istiyorsanız daha da küçültebilirsiniz. Bakın. Bakın efendim. Evet. Ürünümüz gördüğünüz gibi incecik oldu efendim. Buyurun. Şöyle elim ucuyla gösterebileyim mi? Çok ince oldu. Neredeyse ezme kıvamına geldi. Ezme soğanın kıvamına geldi. Evet. Ürün gerçekten dedikleri anlatıldığı gibi Solingen markasının ne kadar kaliteli olduğunu bahsettikleri kadar varmış gerçekten. Soğanın incecik yaptı. Dediğim gibi 4'e 5'e şaklayın soğanı. Ufak parçalar haline getirin ve atın el mikserine, paramparça yapsın. Soğan değil, başka ürün de atabilirsiniz. Fındık da kırabilirsiniz bunda. Her aklınıza ne gelirse havuçtur. Biz burada soğan yaptık. Patates de yapabilirsiniz. Yani burada benim göstermem amacım soğanlaydı. Ve gerçekten dedikleri kadar da varmış. Evet. Bir videomuzda sonuna geldik. Yeni ürünler tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.